Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte bu videomuzda 6. sınıf Sosyal Depom denemelerinden deneme 11'in sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Türkler konar göçer yaşam sürmüştür diyen birisi aşağıdakilerden hangisini örnek veremez diye sormuş. Taşınabilir eşyalar kullanmaları. Evet, taşınabilir eşya kullanıyorsan demek ki sen sürekli göç ediyorsun. Yani konar göçer yaşıyorsun. Bu buna kanıttır. Aksi takdirde kalıcı eşyalar yapardın. Bunu aldık. En önemli geçim kaynaklarının hayvancılık olması. Hayvancılıktan dolayı yazın yaylalara, kışın şehir merkezlerine geliyorlardı. Yani onlar için göç ediyorlardı. O yüzden bu da vardır. Bunu da örnek olarak verebiliriz. Mevsimlere göre yer değiştirmeleri. Evet, yazın yaylaya, kışın merkeze geliyorlardı. Kışlak diyorduk biz bunlara. Demek ki mevsimlere göre yer değiştiriyorlarmış. Bu da doğrudur. Kut inancına sahip olmaları. Kut inancı neydi? Ülkeyi yönetme yetkisinin hükümdara Tanrı tarafından verildiği. Bunun konar göçerlikle, göçebe yaşamla alakalı bir durum değil. O yüzden de buna örnek verme şansı yok. Zaten bize de hangisini örnek veremez diye sormuş. Bu yüzden cevabımız dedenin D'si olacaktır. Asya Hun Devleti en parlak dönemini kimin zamanında yaşamıştır diye sormuş. Asya Hun Devleti en parlak dönemini Metehan döneminde yaşamıştır. Hatta onun sisteminin olduğu, Çinlerin Çin Seddi'ni yaptığını dönemler. Yani en parlak dönemi, hatta Türkleri tek çatı altında toplamayla birleştirmiştir. Bu yüzden de Metehan dönemi oldukça parlak ve önemli bir dönemdir. Uygurlar Maniheizm dinini kabul ettikten sonra aşağıdaki gelişmelerden hangisi meydana gelmemiştir diye soruyor. Maniheizm dininde et yemek yasak, savaşmak yasak, canlı öldürmek yasak. Buna göre düşüneceğiz. Savaşçı özelliklerini kaybettiler. Evet, savaşçı özelliklerini kaybedersin. Neden? Canlı öldürmek yasak. O zaman bunu aldık. Hayvancılığı bıraktılar. Hayvan eti yasaksa o zaman hayvancılığı bırakırsın. Bu da doğru. Yeni topraklar fethettiler. İnsan öldürmek, canlı öldürmek yasak, o zaman savaşçı olmazsın. Bu da yeni topraklar fethetmenin neden olmaz. Tam tersine var olan topraklarını korumanı sağlarsın. Yani yeni topraklarını fethetmen için senin savaşçı olman lazım. Böyle bir durum yok. Savunma amacıyla şehirlerin etrafını surlarla çevirdiler. Evet, savaşmayacaksan zaman ne yapacaksın? Şehrin etrafını surlarla çevireceksin ki güvenliğini sağlayabilirsin. O zaman bu da vardır. Ama yeni topraklar fethettiler diyemeyiz. Neden? Canlı öldürmek yasak. O zaman sen savaşçı olamazsın. Karşılaştığında kimseyi öldüremezsin. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. İlk Türk devletlerinden hangisi döneminde hukuk kuralları ilk defa yazılı hale getirilmiştir? Bakın, ilk defa demiş, yazılı hale getirmek. O zaman bunların artık yerleşik hayata geçmiş olması gerekiyor. Yerleşik hayata kim geçti? Uygurlar. Uygurlar yerleşik hayata geçtikten sonra ne yapacaklar? Hukuk kurallarını da yazılı hale getirecekler. O yüzden ilk minyatür örnekleri, ilk defa hukuk kurallarının yazılı hale getirmesi hep bu dönem olmuştur. Hatta mimarinin geliştiği dönemde bu dönem olmuştur. Yani ilk defa Uygurlar döneminde minyatür gelişti. İlk defa hukuk kuralları yazılı hale getirildi ve mimari alanda da geliştiler. Yani tapınaklar falan da inşa etmişlerdir. Tarihte bilinen Türk ismiyle kurulmuş ilk Türk devleti hangisidir diye soruyor. Tarihteki bilinen ilk Türk devleti Asya Hunlar.
Fakat Türk ismiyle kurulmuş ilk Türk devleti Göktürklerdir. Zaten üzerinde bakın Göktürk. Türk kelimesi geçiyor burada. Türk ismiyle kurulmuş ilk Türk devleti Göktürkler. Diğer adıyla Köktürkler olmuştur. Çinliler Çin Seddi'ni hangi devlete karşı yapmıştır diyor. Çinliler Çin Seddi'ni Asya Hun Devleti'ne karşı yapmışlardır. Onlardan korunmak için, saldırılarını önlemek için Çin Seddi'ni inşa etmişlerdir. Buna göre Asya Hun Devleti hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Asya Hun Devleti'ne ait olarak bilinen Pazarık Kurganı'nda yapılan kazılarda önemli eşyalara ve bilgilere ulaşılmıştır. Burada çıkartılan halılar en eski düğüm tekniğiyle dokunmuş halılar ele geçirilmiştir. Halıların üzerinde bozkır kültürüne ait hayvan figürleri bulunmuştur diyor. Hayvancılık ile uğraşmışlardır diyor. Bakın halı dokunmuşlar. Halı dokuyorsan yüne ihtiyacın var. Yünü de hayvandan elde edeceğine göre demek ki bunlar hayvancılıkla uğraşmışlardır. Dokumacılıkta gelişmişlerdir. Halı dokuduklarına göre demek ki bunlar dokumacılıkta gelişmiş. Hatta eski düğüm teknikleri falan diyor. Bakın daha da fazla. Coğrafi şartlar kültürlerini etkilemiştir diyor. Evet bakın bozkır kültür diyor. Bozkır nedir? Oranın ikliminin coğrafi şartların özellikleri. Ona göre de kültürleri oluşmuş. İşte hayvancılık, bu hayvan figürlerini kullanmaları halılarında bu bunun kanıtıdır. Yani coğrafi şartlar demek ki bunların kültürünü etkilemiştir. Madencilik alanında gelişmişlerdir. Burada herhangi bir madeni işleyip bundan bir eşya yaptıklarını söylememiş. O yüzden de biz madencilik alanında geliştiğini bu parçaya bakarak söyleyemeyiz. Yani bu yanlıştır. Bu parçadan ulaşamayacağımız bir şey. Zaten bizden hangisi yapılamaz diyor bu çıkarımlardan. Ve bizim burada da madencilik alanında geliştiğini söyleyebileceğimiz hiçbir veri yok. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Hangi halifemizin ölümünden sonra 4 halife dönemi sona ermiştir diyor. O zaman son halife olması gerekiyor değil mi? Birincisi kimdi? Hazreti Ebubekir. İkincisi Hazreti Ömer. Üçüncüsü Hazreti Osman. Dördüncüsü ise Hazreti Ali. Bize ne diyor? Hangisinin ölümünden sonra? O zaman son halife hangisiydi? Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin ölümünden sonra 4 halife dönemi sona erecek. Muaviye ve soyuna geçecek. Yani halifelik saltanata, Emeviler Devleti'nde saltanata dönüşecek. Artık babadan oğula geçmeye başlayacak. Bu şekilde 4 halife dönemi de sona ermiş olacaktır. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirme hangi halifemiz döneminde gerçekleşmiştir diyor. İlk halifemiz döneminde, yani Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. Kur'an-ı Kerim kitap halinde değildir. Çünkü ayet ayet gelmişti Kur'an-ı Kerim. Ama Hazreti Ebu Bekir döneminde bu ayetler toplanarak kitap haline getirilmiştir. Hazreti Osman zamanları çoğaltıp illere gönderilmiştir. Yani çoğaltma Hazreti Osman, kitap haline getirilme Hazreti Ebu Bekir döneminde olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlardan birisi değildir? Bedir, Uhud, Hendek. Bu üçü Peygamber Efendimiz döneminde oldu. Fakat Talas Savaşı Abbasiler döneminde oldu. Yani Peygamber Efendimiz'den çok çok sonra oldu. Abbasiler ile Çin arasında meydana gelmiştir. Hatta bu savaşa Türkler Abbasilere destek verecekti. Fakat Peygamber Efendimiz döneminde değildir. Büyük Selçukluların Bizans ile yaptıkları ilk büyük savaş hangisidir? Büyük Selçuklu'nun Bizans ile yaptığı ilk büyük savaş Pasinler Savaşı'dır. Zaten Dandanakan Savaşı'nı Gaznelilerle yaptı. Eledik.
Daha sonrasında Malazgirt Savaşı'nı yapacağız. Onlarla hatta Anadolu'nun kapısı Türklere açılacaktır. Ve daha sonrasında da Miryokefalon yapılacaktır. Bunlar artık Bizans'ın Anadolu'yu almaya ümidi kalmayacaktır. Ama ilk büyük savaş Pasinler Savaşı. İslamiyet ilk defa hangi halife döneminde Arap Yarımadası dışına yayılmaya başlanmıştır? Şimdi ilk defa Arap Yarımadası dışını soruyor. Şimdi Arap Yarımadası'na Peygamber Efendimiz döneminde yayılmıştı. O zaman mantığını şöyle kuracağız. Peygamber Efendimiz'den sonra başa kim geldi? Hazreti Ebu Bekir geldi. O zaman ilk defa Hazreti Ebu Bekir döneminde de Arap Yarımadası'nda artık yavaş yavaş yayılmaya başlanacaktır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre Hazreti Muhammed hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir diyor. Bedir Savaşı'nda Mekkeli müşrikler ile Medineli Müslümanlar karşı karşıya gelmiştir. Hazreti Muhammed önderliğindeki Medineli Müslümanlar Mekkeli müşrikleri mağlup etmiştir. Savaş sonunda da birçok Mekkeli müşrik esir alınmıştır. Hazreti Muhammed bu esirlere serbest kalmaları için Medineli Müslümanlara okuma yazmayı öğretmeyi şart koşmuştur. Evet, baktığımız zaman ordu millet anlayışına sahiptir diyor. Burada topyekun bir savaşmaktan bahsetmemiş. Yani Medineliler kadın erkek herkes birlikte gidip savaşmamış. O zaman ordu millet anlayışından bahsedemeyiz. İslamiyet'i Arap Yarımadası dışına yaymıştır. Mekke, Medine ikisi de Arap Yarımadası içinde. O zaman bunu da eleriz. Mekke'yi fethetmiştir diyor. Burada Mekke'yi fethetmekten bahsetmiyor. Mekke'nin müşrikleriyle Medine arasındaki savaştan bahsetmiş. Bunu da eledik. Eğitime önem vermiştir diyor. Evet. Neden? Çünkü okuma yazma öğretmek karşılığı sen esirleri serbest bırakıyorsun. O zaman burada neye önem vermiş olursun sen? Eğitime. Çünkü okuma yazmak eğitimle alakalıdır. Bilimle alakalı bir şeydir. Demek ki Peygamber Efendimiz eğitime önem veren bir insandır. Zaten dinimiz de eğitime önem verir. Okumaya önem verir. Hatta ıkra yani okuyla başlar. Bu yüzden de burada biz eğitime önem verdiğini söyleyebiliriz. Cevabımız da D şıkkı olacaktır. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisidir diye soruyor. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılardır. Zaten şöyle düşünelim. Osmanlılar çok sonrasında kuruldu. Geçtik onu. Fakat ilk kurulan Karahanlılardır. Karahanlılar döneminde İslamiyet ilk defa kabul edilecek. Daha sonra diğer Türk devletleri arasında da kabul edilmeye başlanacaktır. Aşağıdaki eserlerden hangisi Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır diyor. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Divan Hikmet ise Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Adabetül Hakaik ise Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Bir de burada Ahmet Yesevi'yi sorduğu için cevabımız C şıkkı Divan Hikmet olacaktır. Yukarıda bilgileri verilen beylik hangisidir diye sormuş. Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Önemli eserleri Erzurum Kale Camisi, Mama Hatun Külliyesi, Emir Saltuk Türbesi. Zaten Erzurum ve çevresi dediği için cevap ortaya çıkıyor. Yani Saltuklular olacak. Danişmentliler Sivas ve çevresiydi. Evet.
Artuklar Diyarbakır, Mardin çevresi eledik. Mengücekler Erzincan ve çevresi, fakat Saltuklar Erzurum ve çevresinde kurulmuştur ve Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Aynı zamanda önemli eserleri var ve Mama Hatun Külliyesi de Tercan'da bulunmaktadır. Gidip görmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yukarıda bilgileri verilen beylik hangisidir diye sormuş. Diyarbakır, Mardin ve çevresinde kurulmuştur. Önemli eserleri Malabadi Köprüsü Diyarbakır'da yer alır. Mardin Hatun Medresesi ve Diyarbakır Ulu Cami. Yine burada da kurulduğu yerden bulabiliriz. Diyarbakır, Mardin çevresi dediğine göre bu Artuklular olacaktır. Saltuklar Erzurum ve çevresiydi. Mengücekler Erzincan ve çevresiydi. Danişmentler ise Sivas ve çevresiydi. Yani Tokat, Amasya o çevreyi içine alıyor. Burada Diyarbakır, Mardin dediği için Artuklar olacak. Özellikle de Malabadi Köprüsü önemlidir. Günümüzde de önemini korumaktadır. Hatta o bölgeye yolunuz düşerse kesinlikle Malabadi Köprüsü'nü görmeniz gerekir. Yukarıda bilgileri verilen savaş hangisidir diye sormuş. Bu savaş Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında meydana gelmiştir. Bir kere Katvan'ı eledik. Çünkü Katvan'da karakterlerle savaştılar. Yani Bizans'ta değil. Sultan Alparslan önderliğindeki Selçuklu Bizans'ı yenmiştir. Savaşın kazanılmasında Turan taktiği etkili olmuştur. Bu savaşın en önemli özelliği ise Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış oldu. Türkiye tarihi başlamış oldu. Burada da anahtar kelimemiz Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmış olması olacak. Anadolu'nun kapıları Türklere hangi savaş ile açıldı? Tabii ki Malazgirt Savaşı ile açıldı. Pasinlerle aralandı. Malazgirt ile açıldı. Başında Alparslan vardır. Burada aslında Bizans ordusu bizden güçlü olmasına rağmen Turan taktiği işe yarayacaktır ve bizler Bizans'ı mağlup edeceğiz. Yani burada bilgisi verilen savaş Malazgirt Savaşı'dır. Yukarıda Haçlı Seferlerinin hangi alandaki sonuçlarına vurgu yapılmıştır diyor. Haçlı Seferleri Türkiye Selçuklu Devleti'nin fetihlerinin duraklamasına neden olurken Doğu Roma İmparatorluğu'nun ömrünü uzatmıştır. Bakın bir devletin ömrünü uzatmış. Bir devletin ömrünü uzatmışsa bu ne olur? Siyasi olur. Bunun parayla bir işi yok. O zaman ekonomik değildir. Bunun herhangi bir dinle alakası var mı? İslamiyet'ten, Müslümanlıktan bahsetmiş mi? Hristiyanlıktan bahsetmiş mi? Kilise veya din adamından bahsetmiş mi? Hayır. Dini de geçtik. Burada herhangi bir kültür başka bir kültürden bir şey öğrenmiş mi? Veya bir devlet başka bir devletten. Böyle bir şey yok. Kültürü de devlettik. Burada ne var? Bir devletin ömrü uzamış, diğer devletin fetihlerini duraklatmış. Burada siyasi bir durum var. Devlet ilişkisi var. O zaman cevabımız A şıkkı siyasi olacaktır. Yukarıda yer alan bilgilerden hareketle danışmentler neye önem vermiştir? Danişment Gazi tarafından Sivas içerisinde kurulan Danişmentliler Tokat Niksar'da bulunan Yağıbasan Medresesi'ni açmışlardır. Anadolu'daki ilk medrese olma özelliği taşımaktadır. Medrese açmışlar. Medrese deyince aklımıza ne gelecekti? Eğitim. Bakın kervansaray deyince aklımıza ticaret gelecek. Medrese deyince aklımıza eğitim gelecek. Burada da medrese açtıklarına göre bunlar eğitim önem veriyor. Yani cevabımız A şıkkı eğitim olacaktır. Burada bir dini bir durum Yok. Kurallarla ilgili bir şey olmadığı için hukuk da olmaz zaten. Alım satım yok, ekonomi de olmaz. Burada medrese deyince okuma yazma aklımıza gelecek. Bu da eğitim önem verdiklerini gösterir. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle birlikte deneme 11'in sorularını birlikte çözümledik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.